Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Boulder'a gidiyoruz. Ege DMV'den randevu almıştık. Boulder'a alabildik en yakın. Boulder'daki DMV'ye gidip Ege'ye sonunda ehliyet alacağız. Çocuk 4 yıldır burada daha ehliyet almamış. Böyle bir sorumsuzluk olamaz. Neyse. Şimdi Boulder'a doğru yola çıkıyoruz. Boulder'da DMV'ye gideceğiz. Ondan sonra Ege'ye biraz Boulder'ı gezdireceğiz. Semih da var yanımızda. Ege hiç daha önce Boulder'a gitmemiş. O yüzden bir Boulder'ı falan ona göstereceğiz. Bakalım beğenecek mi? Havamız da bayağı güzel. Hani şu an Şubat'tayız daha. Daha geçen hafta kar fırtınası vardı ama şu an gördüğünüz gibi günlük güneşlik hava var. Tüm karlar falan eridi. Neyse, burada da Semih var. Benim üstümü çalmış giymiş. Bak bak, gözlükler falan.
Bana da yakışmamış mı?
Gözlükler falan fena. Neyse, artık Boulder'a gidiyoruz. Boulder'da görüşürüz. Evet, şimdi Boulder'da sözde DMV olan bir yere getirdi bizi Ege. Ama burası Safeway. Yanlış yere getirdi. Kendi bileceği iş. Ben dedim ona burası DMV olamaz diye ama DMV dedi, <laughs> geldik, boşa gelmişiz. Şimdi hemen bir Google'dan DMV Boulder diye arattım. DMV Boulder. Neresi? Motor Vehicle. Boulder County diyor. Appointments in person service required.
Ben.
Koş bro. Biz burada parktayız. Doğru yere gelmişiz. Ha, neyse. Biz de inelim. Neyse, tamam, gelmişiz, doğru gelmişiz. Lafımı geri alıyorum. <laughs> Neyse, şimdi instruction permit'ini alacak Ege. Biz de bir kahvaltı yapalım. Ben kahvaltı etmedim daha. Çok açım. Bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra bakalım ne yapmış, nasıl geçmiş göreceğiz. Oradan da büyük ihtimalle şeye geçeceğiz. Sürüş okuluna geçeceğiz ki sürüş sınavına da girsin Ege Bey. Şimdi arabamızdan inelim ve bir şeyler yiyelim. Evet arkadaşlar, 12 dolara ne aldık? Şöyle bir mac and cheese'imiz var. Mac and cheese. Şöyle bir ranch dressing'i aldım. Faturayı koyalım cebimize, uçmasın. Şöyle bir içecek aldım. 7 Up. Bir de iki parça tavuk aldım. Tavuk pahalı tuttu bu arada ya. 8 dolar.
Biraz pahalı. Benim çok indirim ucuza geldi.
Aynen, seninki bayağı ucuza geldi. Neyse, şimdi mac and cheese'le bir başlayalım. Ege ne yapıyor acaba? Neyse.
Ege ne için gitti şu an DMV'ye?
Şimdi instruction permit'ini alacak. Sonra
Şey yani.
sürüş sınavına gidecek.
Yazılıyı geçti. Onun belgeni veriyor.
Yazılıyı geçti, onun belgesini alacak işte. Oy, tavuk çok güzel kokuyor lan. Artık arkadaşlar Safeway Baba'dayız.
Öyle mi?
Çok güzel lan. Yumuşacık sulu sulu bir tavuk. Neyse, Ege gelsin. Ege ile ufak bir konuşuruz, ne yapmış, ne etmiş, ne yapamış, ne yapamamış diye. Sonra ne yapacağımıza bakacağız artık. Ben yemeğimi yiyorum.
Make an appointment here or I gotta make an order? Oh, yeah. All right. Yeah, let me see here.
Gel de konuşalım hadi. Ege patladı.
Bu
Work permit'i 28'inde başlıyormuş. Çalışma izni de, yani F1'in statüsü de bitmiş 3 gün önce mi ne? Okul bittiği için. Yani vizesi var ama şeyi bittiği için alamıyormuş.
anladım.
28'inde tekrar geleceğiz. Evet, şimdi kafeye geldik. Ege'nin belgesini bulacağız. Sonra Ege unuttuğu belgeyi kullanıp Hello.
Oh.
Oh. Thank
Okay, thank you. Kafe almadı bizi. Kafeden kovulduk. Neyse, kafe kapanıyormuş. Yan kafeye geçiyoruz.
Bu saatte kafe mi kap? Oğlum burası çok salak bir yer.
<coughs> Brom Boulder. Burası da takocu ama ya. Şimdi kafe arıyoruz. Geçeceğiz. Ege'nin belgeleri toplayacağız. Ege'ye DMV'den bugün aldırıyoruz o belge şey. Evet, şimdi bir kafeye geldik. Belki Ege'ye form bir şey doldurabiliriz, bulabiliriz diye ama hiçbir belgeyi kabul etmiyorlar. O yüzden 3 hafta sonrasında yeni bir randevu almak zorunda kaldık.
Ehliyet ne problem oldu ya?
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Bir şey düşünmüyorum kanka, çekme beni ya. Bu ehliyet ne problem oldu kanka ya?
Biraz biraz üzüldü. Tabii doğal olarak. Ehliyet ne problem oldu falan diyor. Semişko, senin düşüncelerin neler?
Ben de aynısını yaşadım kanka. Bayağı zor oldu. Artı benim 700 dolarım falan gitti. Bir şekilde alacağım diye amına koyayım.
Niye 700 dolar gitti ya?
Çünkü Semişko illegal olmayan, ay legal olan ama illegalimsi yollarla almaya çalıştı.
Ne yaptı yani?
Geçen seneki tax formunu falan kullanıp almaya çalıştı ama kabul etmediler. Ege Uçkan akıllanmıyor. Başka ofise gidelim diye tutturdu şimdi.
Gidelim oğlum. Arabayı yıkayalım, öyle gidelim. <laughs>
Araba yıkamaya gidelim bence. Bir arabayı yıkayalım.
Video çekelim bir arabayı yıkarken.
Olur.
Değil mi?
Tamam. Tamam, şimdi o zaman araba yıkamacıya geçip Ege'ye...
Ya dur kanka, gitmeyelim, çok sinirliyim ben ya. Vallahi eve gidip yatacağım. Bıktım artık ya.
Saçma. Sen Ege Uçkan eve gidip yatacaksın.
Yatacağım. Bütün gün uyuyacağım. Öyle bir şey hayatımda yapmadım mı?
Ege Uçkan delirmiş. Bir ehliyet için değmez brom.
Bıktım ya.
Bunun kapağını nasıl kapatıyorlar acaba? Bu arada Ege Uçkan'a teşekkürler. Kahve sponsoru oldu bana. Nasıl brom, beğendin mi? Güzel değil mi?
Sonra?
Benimki de güzel.
Seninki nasıl?
Böyle
Hangisi şekersiz, deneyebilir miyim?
Yok.
dipten dipten güzel bir kahve tadı geliyor. Çok şekerli de değil. Dene kanka.
Bu ne amına koyayım? Süt.
Seninki şekersiz mi?
Benimki normal kahve ama böyle çok fresh.
Hemen bir şeylerini alalım, bir yorumlarını.
Çok iyi lan.
Kanka bu çiğ süt amına koyayım. Çiğ süt tadı geliyor bundan.
Kapa kes orayı.
Bro, kahveden anlamayan adam böyle oluyor işte.
Bak harbiden anlamıyorum bu arada. Sevmiyorum bunu, bildiğin normal kahve bundan.
Normal kahve mi?
Bırakayım.
Siyah çaycıyız kanka. Siyah çay lazım.
Siyah çay. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Araba yıkamaya gidiyoruz. Sana video çekiyoruz. Oradan eve geçip ben senin editini bitiriyorum.
Yok dur, ben bir gerildim biraz, sakinleşeyim.
Bro, niye gerildin ya? Masaj aleti şarjda. Çıksın, sana bir masaj yapalım.
Oğlum 3 senedir ehliyet almaya çalışıyorum lan. 3 sene.
Tampa'da niye alamadın?
Tampa'da çok... Şimdi yalan olmasın da.
İşte gün gelir devran döner.
Evet.
Ya oğlum ne saçma kanka. Benim F1'ım oğlum, birim bro bana rasyonel bir açıklamasını yapabilir mi? Benim F1'ım dolmuş. Oğlum çok saçma bro. Bro, Allah aşkına şuraya gidelim ya. PT starts in 28. And they told me that because my F1 ended in 31st December, right? That was the last one, last day you guys issued me. So basically it is like 2 months.
Ege sorunu çözmeye çalışıyor. Gitti okulu aradı şu an.
They're like kind of like a so
Okuldaki profesörü aradı. Sorun çözüldü, grace periodmuş.
I'm in Outside of state of Florida. I'm in Colorado.
Evet, son güncellemeyi geçiyorum gençler. Ege hocasını aradı Florida Tampa'daki. Hocası dedi ki EAD kartın, yani çalışma kartın olduğu sürece vermek zorundalar. Ne zaman başladığının bir önemi yok. Çünkü senin hani yasal statünü doğrulayan bir kart o. Şimdi Ege bir belge, bir şey bulmaya çalışacak ki bunu kanıtlayabilsin. Hani bakın böyle böyle bir yasa var. Beni kabul etmek zorundasınız gibisinden. Ege şu an dışarıda hocasıyla görüşme yapıyor. Sinirli bayağı. Biz de Semih İşkom'la kahvemizi yudumluyoruz. Mutluyuz. Yine alamadı Ege Uçkan. Ege Uçkan balonu patladı artık. Bunu rahatça söyleyebiliriz. Abone olmadıysanız hala lütfen şu an durdurup videoyu abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık kahvecimizden sonunda. Arabayı yıkamaya gidiyoruz. Ege Uçkan aşırı sinirli.
Nasıl ya arabayı yıkamaya hani? Aa, kulaklığımı çıkarmayı unuttum ya. Çantayı versene bro.
Aşırı sinirli Ege Uçkan. Neyse, arabayı yıkayacağız. Ege'ye içerik çekeceğiz. Oradan Denver'a döneceğiz. Denver'a döndükten sonra Semih İşko'yu bırakacağız. Ege'nin videoları editlemesini bitireceğiz. Ege'ye yeni video çekeceğiz. Bir sürü işimiz var bu şekilde ama asıl bugünün anlam ve önemi ehliyet almaktı.
Tavuk yemiyor muyuz?
Alamadık. İstemiyorum dedin ya oğlum.
Ben o istiyorum dedim. Semih'e problemimiz yok.
Mideni yakar dedin ya.
Üstünde bir tank top. Kaçı yaşadık bir Bangkok. Artık bu yollarda geldik eksiden.
Güzel bir içerik çekelim bro.
Eskiden beni çıkaramazlardı semtimden.
Çekiyoruz ya bro. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Car Wash'a gördüğünüz gibi. Car Wash paketi aldık tekrardan 22 dolarlık. Bir aylık sınırsız kullanım bence iyi. Değil mi?
Her gün yıkarız artık.
Her gün yıkarız.
Her akşam araba yıkarız.
Araba şu an RGB oldu böyle. <laughs> Renkli köpükler. Camlar kapalı. Nice.
Benim yağmur mu yağıyor? Bu ne amına koyayım?
<laughs> Bro biraz daha indirsene, bilgisayarı şey yapma da.
Reis. Evet, arabamızı da yıkadık. Bebek gibi oldu, tertemiz. Burada da temiz bir Semih ve temiz bir Ege var. Ege'ye çok güzel bir video çektik. Videoyu da Instagram'da bulabilirsiniz. Linkini eklerim veya daha yayınlanmadıysa Ege'nin Instagram profilinde eklerim. Takip etmeyi unutmayın onu da. Gerçi takip etmeyen var mıdır bilmiyorum. Neyse. Evet, şimdi eve gidiyoruz. Semih'ko'yu eve bırakacağız. Evde bir yemek yapacağız falan filan. Sonra günü bitireceğiz. Editing, mediting uğraşacağız. Böyle bir videoydu. Videoyu beğendiyseniz
Abone olmayı unutmayın.
adam siklemedi bile. Neyse. Görüşürüz.